Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Buraya kaydoluyorsunuz arkadaşlar. TOOBİT borsası sizlere ücretsiz 10 dolarlık bir bonus veriyor arkadaşlar. Peki bu bonus nedir? Bu bonusu arkadaşlar vadeli işlemlerde kullanıp vadeli işlemlerde yani başarılı işlemler yaparsanız elde ettiğiniz karı çekebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar vadeli işlemlere girdiniz. 10 dolarlık bonus aldınız. Atıyorum orada 10x oynadınız, 20x oynadınız. Bir de baktınız ki 50 dolar, 100 dolar bile kazanma şansınız var. Bu tamamen şans arkadaşlar. Dediğim gibi deneyebilirsiniz. Peki arkadaşlar biz buradan 10 dolar nasıl kazanıyoruz? Bakın şu anda bonus kuponu aldınız. Tebrikler ve 10 dolar yazıyor. Bu benim hesabıma tanımlandı arkadaşlar. Hatta kullanmak için diyor. Şuradan bakın vadeli işlemler var. Şimdi arkadaşlar bunu almak için KYC falan istemiyorlar. Sadece buraya kayıt oluyorsunuz. Gerekli hani e-posta doğrulamadır bilmem nedir. Onları yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen hesabında tanımlanmıyor arkadaşlar. Bir gün sonra falan size bir bilgilendirme e-postası geliyor. Diyorlar ki işte hesabınıza 10 dolarlık bu bonus tanımlandı. Bunu kullanabilirsiniz diyorlar. Tabi arkadaşlar bu gelen 10 dolarlık bonusu nerede görüyoruz? Bakın şuraya şöyle geliyorum. Buradan ödül merkezi var. Bakın gördüğünüz gibi size de geldiği zaman buradan bakarsınız arkadaşlar. Evet tıkladık. Gördüğünüz gibi ne diyor? 10 dolarlık bonus. Şu kısmı tıklıyorsunuz. Buradan sizi vadeli işlemlere yönlendiriyor. Vadeli işlemlere gidip orada arkadaşlar bu 10 doları yani kullanabiliyorsunuz. Peki şimdi şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar, ya ben işte vadeli işlemlerde nasıl işlem yapıldığını bilmiyorum derseniz arkadaşlar videoyu uzatmamak adına bu konuda YouTube'da veya başka platformlarda biraz araştırma yapabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Oradan işte bir katı, 3 katı, 5 katı ayarlayıp işte yapmanız gereken 1-2 tıklıyorsunuz. Alış ve satış var arkadaşlar. Birini seçip tamam diyorsunuz. İşte sizin söylediğiniz doğrultuda işlem gerçekleşirse atıyorum 10 doların üstüne bize bakıyorsunuz arkadaşlar. 3, 5, 7 bir 10 dolar da kazanma şansınız olabiliyor. Söylemek istediklerim bu kadar da arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.